Reis kaçıncı bu? <laughs> Ah, sittan mı? Ay maşallah, ay maşallah. Oo, takoz geldi, takoz, takoz. Ay maşallah. Aldığımız balıklar. Abinin tabii, bizim abinin. Aldığı balıklar da burada. 3 tane var burada da. Ali abi oltayı at hadi. Bak geliyor, geliyor.
Yine ısrar, yine ısrar.
Bak bak bak, geliyor, geliyor. Geliyor. Geliyor sanki, şu adama geliyor, içime doğdu. Yok, gelmiyor mu lan yoksa? Bakacağım şimdi. Şu adama geliyormuş gibi hissediyorum ama. Geliyor mu? Ben böyle daha iyi tutuyorum abi. Her aldığım balığı şey yapıyorum. <clears throat> Sanki kendim tutmuş gibi. O adam alamadı bu arada. Hadi bakalım. Ben de olta atacağım şimdi bakalım. Ay maşallah. Helal olsun be.
Eyvallah.
Aldın değil mi?
Eyvallah sonunda.
Çıkar abi çıkar. Renge bak. Niye sanki hiç böyle sanki buzluktan çıkmış gibi duruyor bu? Niye öyle duruyor abi bu?
Vallahi bilemiyorum ya.
Vallahi baksana hiç zorluk bile çıkarmadı. At bakayım kovaya, canlanacak mı?
Canlı.
Aa, canlandı. Hoppa. Hadi bakayım.
Başkan şeytanın bacağını kırıyor.
Ama bu yalnız var ya. Lan var ya. Çok pis var ya, çok pis. Çok pis. Ben var ya içimden bir ses diyor ki şu duvara vurduracağım, düşüreceğim.
Hayır hayır, duvara vurma, acele etme Erdal. Baba balık o. Baba alın, baba alın. Erdal acele etme. Erdal çek, acele etme. Erdal acele etme. Duvara vurma Erdal. Ya Erdal duvara niye vuruyorsun? Acele etme diyorum.
Aldı gibi ama. Oradan bir şeyler çıkacak gibi gözüküyor ama. Sanki. Oltanın ucuna bakarak konuşuyorum. Olta mı çok esnek yoksa balık mı var? Sanki balık varmış gibi. Değil mi Ali abi? Ama olta da esnek. O abi o bayağı bir esnek ya. Orada balık yoksa olta bayağı bir esnek. Ya bakayım. O takmış birine. Birine takmış. Aynen. Birine. Balık mı var? Aa, balık yok abi.
Of, balık yok. Bayağı bir karışık.
Dur bir dakika abi.
Kimde balık var? Hadi bakayım, karışmış. Ay bakayım, çıkar bakayım, çıkar çıkar. Daha yeni gelmedi mi?
Çıkartamıyorum abi.
Tane büyük.
Ben bana bakayım.
Kayıyor, kayıyor, kayıyor.
Ay maşallah maşallah maşallah. Abi o kadar takım anlattın, bilmem ne anlattın.
Evet kardeşim.
İşte sonuçları işte bak.
Şeker pembesi Vili. Şimdi şeker pembesi kullandık.
Oo. Oh oh oh. Maşallah maşallah. Ali abi görüyor musun? Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Hangi renk aldı abi?
Şimdi şeker pembesi Vili kullandık.
Şu rengi kullanacağız, tamam.
Tabii.
Şu an abi kaç tane aldın toplamda?
Toplamda 3 tane.
Peki yani en çok sen aldığına göre sana soracağım abi <laughs> sorularımı.
Evet tabii.
Peki ne yapıyorsun? Şu an oltayı attın.
Attığın zaman dibe indiriyor.
Dibe mi oturtuyorsun?
Balık sabahları gümüş ve kıraçılar olduğundan dolayı yakın mesafede yüzer palamut. Palamut balığı genelde açık renkleri çok sever.
Peki nasıl bir sarım yapacağız?
Yerine göre asansörü veriyorsun. Hızlı sarımlar yapıyorsun.
Şu an bu sarım iyi değil mi? Kaç binlik makine bu peki?
Bu bir turu 90 santim bunun. Trio Salt Okuma'nın.
Kamış nasıl bir kamış olmalı?
Teleskopik genelde benim tercihim. Ben 3 parçalı kamışı sevmiyorum. Çünkü aşınmalar oluyor ileriki zamanlara doğru. Ve bu da büyük bir maliyet.
Evet. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sarımı da gördünüz. Aldığı rapalıyı da gösterelim balıklara. Balıkları da göstereceğiz bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi
Carlos'un
Carlos değil mi?
deniz mavisi açık, altı pembe.
Bir de janjanlı diyorsun değil mi sen buna?
Evet. Yine janjanlı benim favorilerden birisi. Çanta Vili dolu ama Vili şu anda iş yapmıyor. Bunu dehşet yiyor.
Peki atış şeklini de görelim. Nasıl atmalıyız? Şimdi sabah suyu diyorsun, yakın mesafe diyorsun.
Sabah ya yok.
Abanmaya gerek yok diyorsun. Bakın şöyle görün.
Kesinlikle yok.
At abi. Atış, bakın arkadaşlar rapalıyı yanımıza koyuyoruz. Ayağımızın ucuna yaklaşık bir olta beden yapıyoruz. 175 yani 4 metre beden yapıyoruz. 175 gram kurşun ve oltamızda böyle atıyoruz. Ondan sonra düştüğü yerden
Hafif gerdiriyoruz çünkü beden dolanmaması için.
evet,
Rapala bedene dolanmaması için.
yani ondan sonra serbest bırakıyoruz.
Tabii kontrollü bir şekilde salıyoruz.
Dibe oturtuyoruz. Evet. Şu anda dibe inmek üzere.
Evet.
Ha, bu arada balıkları da gösterelim. Evet Ali abi sen ne yapıyorsun? Ali abi ilk defa atıyorum bu arada değil mi sen? Hayatım boyunca. At bakayım abi, o kadar anlattım. At abi.
Aa, çok da güzel attın. Yakın mesafe. Biraz tut dedi, gel şey yap dediydi. Heh, ondan sonra sal dedi. Hani bedene dolanmasın rapala dedi. Evet, abimizin aldığı balıklar da bu rapalayla. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane balık aldı. Balıkların boyları da mükemmel arkadaşlar. Yani kilo var mı desek vardır belki 800-900 gram. Güzel bir balık var. Ay maşallah. Bak burada da güzel bir balık geldi. Ay maşallah, ay maşallah. Onun markası ne abi? Bu markası ne bunun?
Markasız ya.
Markasız değil mi? Yani markasız da bile geliyor diyorsun yani. Önemli olan renk. Ali abi rapalı mı değiştirsek acaba ya? Bizim rapalıda bir sıkıntı var herhalde değil mi?
Rapaladan ziyade sizin baştan aşağı en az 10 santim kliple ve bir metal birleşmiş. O baştan aşağı bir yanlış bir sistem.
Nasıl bir yanlış sistem yaptık?
Oraya bak, rapala tel çubuk ikisi birleşince bir metal oluşmuş arada. Ona beden sık sık dolanıyor bak, farkındaysan. Sadece tek boncuklu fırdöndülü olursa daha güzel.
Onu da sen çektiğimi de gösteririz abi. En azından biz yanlış yapmışız.
Tamam. Tamam, şimdi ben gösterdim.
Hatta ben derken Ali abi yanlış yaptı. <laughs> Aslında ben yaptım. <laughs>
Sen yapıyorsun yapıyorsun, Ali abinin üzerine at.
Suçu öyle abi. İş yerinde o benim üzerime atıyor. Burada da ben atıyorum. Evet, şu arkadaş balık aldı. Bak şimdi bak balığa bak. Bak kesin aldı ha. Ya gelmemiş. Ha nasıl bir sistem yapmak lazımdı bu arada?
Gel bu tarafa. Şu tripodun yanına gidelim, gel.
Aynen. Bir göster abi. Biz aynı hatayı hobidaşlarımız da yapmasın.
Şimdi genelde ben önce ilk kafaya stoper koyuyorum. İki tane small.
Nasıl gösterebilir misin?
İki tane small stoperin koymamın sebebi, bunun amacı, şöyle iki tane stoper koymamın sebebi, dolanmayı, bedenin dolanmasını fazla dolanmıyor, dolandırtmıyor.
Evet.
Bir ikincisi, Mesela orta su, yüksek su balığı arayacağı zaman stoperi kaldırıyorsun, istediğin gibi balığı arayabiliyorsun.
Şimdi bunu nasıl bağlama stili nasıl yapmışsın sen bunu?
Bunun bağlama stili önce stoperi koyuyorsun.
Önce iki tane süper koyuyorsun. Fır döndüğü yokken.
Evet, sonra boncuklu fırdöndüyü koyuyorsun.
Tamam.
Sonra bedene klipsi geçirip kurşunu takıyorsun. Bunu bağlamayı yapıyorsun.
Tamam.
Bu.
Aa, çok güzel.
Buradan da şey yapıyorsun ki beden hem dolanmıyor.
Bu sonsuz gezer olmuş gibi bir şey.
Evet, sonsuz gezer olmuş gibi bunu bir de yemli de istediğin her sistemde kullanma şansın daha yüksek. Balık dipteyse dipte, orta suda olsa istediğin yere çekebiliyorsun bunu. Bu yukarı otomatikmen kalkıyor. Bu stoperin en büyük özelliği bu. Bunu da <laughs> Japonlardan öğrendim. Bu bir gerçek. Japonlar sistemi. Genelde ben hep Japonları takip ederim. DMAX kanalında.
Aynen.
Japonlar yemli de her şeyde bu sistemi kullanıyorlar. Ama kaliteden şaşmıyorlar. Beden her zaman Berkley. Berkley.
Abi verdiğin bilgi için teşekkür ederim. Tabii aklımıza gelen sorular geldikçe sana yönelteceğiz.
Bir şey değil ama. Tamam.
En azından bilmeyen hobidaşlarımız öğrenmiş olur. Yani şu an anlattıklarınla şey oldu biliyor musun? Hani peki ha son olarak rapala kaç santim?
Şimdi rapala genellikle ben 7 santimde en çok benim kendi tercihim tabii ki.
Palamut için.
Palamut için 7 santimde altı karnı kısmı pembe ve yanlar çakarlı olursa özellikle yeşil ve mavi sinekleri çok sever palamut. Beyaz çakarları da çok sever. Önemli olan çakarın çok olması, yani şu yanların parlak olması. Yeşili özellikle çok sever palamut. Yeşil renk.
Hadi eyvallah, eyvallah abim benim. Şimdi ne yapıyoruz?
Yani devam ediyoruz aynı şekilde.
Avımıza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Abi şimdi ne yapıyoruz en başta?
Bak normalde Çinekop'ta, Yemli'de, yani hangi sistemde çalışmak istersen bu sistemi hiç bozmuyor. Çok rahat.
Ne yaptık?
Bak iki tane stoper kullanıyorum.
Fır döndüğü.
İki tane stoper.
Ha, fır döndüğü stopörü taktık önce.
Small. Sonra boncuk nerede?
Boncuk bende abi. Bu mu?
Sonra bunu koyuyorsunuz.
Şu boncuğu gösterebilir miyiz abi? Nasıl bir boncuk?
Bak bu boncuğun özelliği söyleyeceğim şimdi.
Bunu nerede bulabiliriz bunları?
Bakın bunu Salih'te, oltacı Salih'te bu boncuğun özelliğine bakın şimdi, bakın arkadaşlar.
Bu Kaynarca'daki oltacı Salih abi de değil mi?
Gördün mü? Evet Salih abi de.
Tamam.
Bu hiçbir zaman bedeni ne dolandırır ne karıştırır. Çok rahat. Ve karmaşıklık yaratmaz. Klipsi de buraya koyduğun zaman çok sade bir takım olmuş oluyor. Ve istediğiniz zaman bedeninizi her zaman kullanabilirsiniz.
Peki peşine ne yapıyoruz?
Peşine tekrar şu şekilde şu bağlamayı, çok basit bir bağlama yapıyorum. Kimisi içten geçiriyor, alttan geçiriyor. Çok basit. Balıkçı düğümü normal.
Bu fır döndüğü yeri için değil mi?
Evet, fır döndüğü yerini yapıyorsun. Hem şurayı biraz bollaştırıyorsun, 3-4 atıyorsun bu aşağı gelmesin diye.
He, 2-3 kat atıyorsun ya. He, onu bir bakın aşağı gelirse birkaç kat daha alsak.
Evet. Evet. Bir de yemli de diyelim, balık diyelim tam dipte oluyor, ortası da bu stoperin bir özelliği var. 2 metreyi de kaldırabilirsin bunu. 2 metreyi de kaldırıp istediğin bir ayarda balığı arama sistemi diyoruz biz buna. Bunu tabii ki ben <laughs> Japonlardan öğrendim. Bu bir gerçek.
Şimdi ne oldu? Gelmiyor. Gördünüz mü? Şimdi bunu da buradan boğduğun zaman bunu da bu şekilde yaklaştırıyorsun stoperi tekrar. Hafif bir boşluk olacak. Bitti. Tabii ki suyun basmalarında bu stoperi bazen zorluyor. Ben iki tane neden koyuyorum? Su basmalarından dolayı.
Ha, normalde bir tane de olsun.
Normalde bir tane olabilir ama su bastığı için ben bunu iki taneye çıkardım ki arada 2-3 atışta bunu bir kontrol edin. 2-3 atışta bunu bir kontrol etmeniz iyi olur yani.
Anladım abi.
Olay bu.
Peşine ne yapıyoruz peki abi?
Tekrar bir kıskaç daha atıyorsun kuvvetli olsun diye. Çok basit bak. Sonra burada klipsimizi alıyoruz. Klipsi.
Ben de abi.
Çok basit bir şey yapıyorum. Bunu ben şimdi kimleri bağlıyor, kesiyor. Ben bağlama kesmeden yana değilim. Tekrar geçiyorum içinden. Sadece boğum. Neden bunu yapıyorum? İşim bitti mi çıkarabileyim, klips değiştirebileyim. Ya bunlar basit bağlamalar ama çok kuvvetli sağlam bağlamalar bunlar.
Peki sonra buradan sonrası kaç beden lazım? Ve kaç?
Şimdi buraya 175 veya 185 gram balığın suyuna göre mesela palamut hızlı ve yakın. Sabah ilk gün ağrırken palamut yakın çalışır. Yani yakın. Gümüş ve kıraçaları toplar 25 metrede. Sonra 185 gram veya 200 gram, 170 suyun durumuna göre istediğiniz kurşun takabilirsiniz.
Ah, kırıldı. O abi benim bardağım.
Erdal'ın bardağı da
Ah hanım ağzıma vallahi kırıldı. Yabancının değil abi de hediyeydi be. Neyse canı sağ olsun diyecektim ama.
Yapıştırırız ya.
<laughs> Demeyeceğim. Balık tuttun mu abi? Ha. Alacak bir şey yok o zaman senden. İyi abi tutacağım balık. <laughs> Tuttum. Eyvallah abi sağ ol.
Sonra klips taktıktan sonra. Ha bir de şu var. 3 liraya da klips kullananlar var. 4 liraya da şu klips. Proştek'in klipsi. Ben bunları niye ben hep kalite kullanıyorum? Berkley'in, Proştek niye bunları kullanıyorum? Paslanmaz. Kesinlikle ömürlük klipsler bunlar.
Ha, bir de şey değil mi abi? Mesela paslandığı zaman palamut direkt kabuğu takımı komple alıp gidiyor.
Tabii dalgınlığına geliyor. 3-4 gün sonra bir hafta sonra yine balığı giderim dersin. Ama klipsin paslanmış. Benim bir tanesi 10 lira mesela bir klipsin 10 lira. İçinde 8 tanesi varsa 80 lira klipse veriyorum. Şimdi bazı arkadaşlar ya 80 lira bir klipse verilir mi? Verilir arkadaşım. Eğer balığının kaçmamasını istiyorsan, takımının kopmamasını istiyorsan her şeyin iyisini kullanmak zorundasın.
Bak şurada arkadaş demin takımıyla balığı gitti.
Evet. Sabahtan beri dikkat ederseniz beni takip etmişseniz eğer 3 balıkta 3'ünü de sağlam bir şekilde aldım. Adam taktı, dolandı, koptu mu kopmadı.
Hay maşallah.
O yüzden takım çok önemli. Tabii bu insanların maddiyetine göre tabii ki bu önemli bir şey.
Şimdi ne yapıyor? Tabii değişiyor.
Biz de iyisini alıyoruz da bonker diye bir şey yok. Biz de taksit alıyoruz ama sonuçta iyisini kullanmaya çalışıyoruz her şey.
Aynen. Şimdi ne yapıyoruz abi buradan sonrasını?
Bundan sonrasını suyun akıntısında dediğim gibi 175 gram mesela şu anda su 185 gram ve 200 gram yine devam edebilirsin. 4 metre bakın palamutla bedene ne kadar uzak tutabilirsen. Ama 0,40 palamut büyüdü şu anda 800 gramla 1 kilo arası 0,40 beden kullanın.
Kaçlık beden peki?
Yine Proştek florokarbon misne kullanın.
Florokarbonun özelliği şu: ısıya ve devamlı her attığında, her balık bindiğinde günde 50-60 atış yaptığın zaman ısınmayı ve sünmeyi önlüyor. Yani kaliteli florokarbon misnanın özelliği o.
Ay maşallah.
Ve bir şunu söyleyeyim. Bedeni aslında palamutla çok uzun tutmak iyi. Ama bu kalabalık ortamda olduğu için elinizden geldiği kadar kısa tutun. Çünkü çok yoğun. Şu an her tarafta boğazda balık yapıyor. İşi bilen veya bilmeyen de alabiliyor şu an. Tabii yoğun kalabalıktan dolayı balık alınmıyor. Bedenler birbirine karışıyor. Şimdi şu takımı göster mesela. Bu normal bir amatör arkadaşların kullandığı bir sistem.
Şu.
Normal misna takımı, yani florokarbon dediğimiz misna. Aynı dediğim gibi kurşun kafalarına bak. Kurşun kafaları aynı senin yaptığın sistemde Erman. Ama bu sistemi uyguladıklarında balık rahatlıkla alabilecekler.
Bu arkadaşların yaptığı sistemde bu. Bunlar direkt furdöndüye bağlamış.
İşte sistemi bilmediği için.
Bakın hatta furdöndünün şeysine bağlamış, kelepçesine. Şöyle gösterelim. Yanlış bir sistem. Belki de ondan balık alamıyorlar. Reis. Yani bilginiz olsun. Usta konuşuyor ha. Adam yapıyor bu sporu. Bak 3 tane balık aldı. Siz kaç tane aldınız? <laughs> Alamadı. Yanlış sistem. <laughs> Şaka yapıyorum reis. Onun haricinde beden bağlayacağız. Evet, beden. Hadi bakalım devam ederiz. Ne yapıyorsun abi şimdi?
Şimdi arkadaşlar şok yapmamı istediler. Bedeni bağlamayı.
Peki bu şokun önemi ne abi?
Şokun önemi 0.24 kullanırlarsa kafaya bir 6-7 metre 6-7 metre şok kullanırlarsa özelliği nedir? Esnek dağıtmasını ve kendi makinede sarılan olan bedeni yormaması ve yıpranmamayı sağlar. Bir de uzak atış ve hızlı atışı sağlar. Şokun özelliği o.
Peki büyük balık verdiği zaman şey yapıyor, darbeyi azaltıyor değil mi?
Darbeyi azaltıyor. Bunlar önemli. Kuvvetli bir balığı çekiyorsun. O da emiyor. Yani şeyi emiyor. Dediğimiz gibi o fazla abanmalar, aksiyonları falan çoğunu engelliyor.
Böyle döndürüyorsun devamlı değil mi abi?
Tabii ki içten geçiyorum. Bunu kilitliyoruz. Bunu kilitledikten sonra tekrar bu tarafa geliyoruz. Bakın. Bir halka da buradan alıyoruz. Sonra bunu geçiriyoruz.
Halka yapıp arkadaşlar içinden
Tabii birbirine kilitleme her asıldığında, oltaya attığı zaman her asıldığında kendini kilitliyor bu.
böyle bir, bu da
Tabii. Yusuf Ali yavaş oğlum.
bunu da gördüğümüz iyi oldu.
Tabii şu sıralı kitleme çok ama bakın. Örgü ipin bir özelliği var. Bunu sakın çıplak elle işte az daha sıksın falan filan. Sadece böyle yapın bırakın. Zaten sen kamışı her attığında bu zaten binecektir.
Çok da gergin germe.
Bazı arkadaşlarımız bunu iyice gerdiriyor falan elini kesiyor. Bakın örgü ipin çok tehlikeli boğumlara oturur. Sonra makas var mı?
Şu iki bağı kesiyorsun ve gayet de güzel bir şey. Gördünüz mü bağlamayı?
Bakın şu aradaki şok arkadaşlar.
Evet.
Bunu biraz daha uzun yapanlar da var.
Ya aslında 6-7 metre ideal. Şimdi zaten sıkıntı arkadaşımız az önce ne dedi? Ya arkadaşım benim bedenimi niye kopar? Arkadaşımızın patalanma sebebi şu. Bu bizim için de geçerli. Bugün 125 metre Berkley veyahut da örgü ipi metre 700 TL arkadaşlar bakın. 700 TL. Acemi arkadaşlar veyahut da balıkçı arkadaşlar birbirine saygılı bir şekilde ya arkadaşım bedeni tutup da balık var deyip de balık bir yere kaçmaz. Adamın bedeninden makas vurmanın bir anlamı yok. Kurşunu al, rapalıyı al.
Şu ipi ben kaç sene önce 5
Sabah senin ipini kopardılar değil mi?
kopardılar bak.
Evet. Şimdi onu anlatıyorum.
4-5 sene önce 500 milyona bağladım ben o ipi.
Evet, şimdi onu anlatıyorum zaten. Şimdi arkadaşımızın yani bizler dar gelirli maaşla geçinen insanlarız. Hepimizin bir hafta sonu zevki var. Birbirimize saygı.
Şimdi böyle deyip de abi o zaman niye 80 lira diyen, kancaya para veren diyenler olacak illa.
Sonuçta bugün
Yani bu adam bir kere alıyor ama onu kaç sefer yani ne zaman kullanıyor mesela bir paketini?
şimdi o zaman gerçeği de söyleyelim. Oltacı Salih'e gidin, Serkan Şahin, Volvo iş makinesi dediğiniz zaman kaç taksitte borcu var diye onu da sorabilirsiniz. 1970 TL borcum var. <laughs> Salih abiye de burada selamlar söylüyorum.
<laughs>
Allah razı olsun, taksit taksit diyoruz.
Salih abi candır, gerisi heyecandır.
Yani şimdi kaliteyi alıyoruz ama evet, kaliteyi alıyoruz ama o tabii ki Oltacı Salih dediğin zaman bugün Allah razı olsun al gülüm ticaretine bakmıyor.
Yani Salih abi o konuda bana da destek çıktı. Allah razı olsun.
Bizlere de çok iyi destek sağlıyor her konuda. Biz de taksit alıyoruz ama nedir? Huzurlu mutlu sağlam bir iş yapıyoruz.
Artık abi bu kadar reklam yaptıktan sonra borcundan bir kısmından <laughs> siler artık.
Salih abi tabii ki yok.
Silmesi lazım ya.
Sıkıntı yok. Salih abi
Ya en azından yarısını bir silsin yani. Ben söyleyeyim 250-300 düşsün.
siler siler. Dün akşam sağ olsun bir telefon ediyorum. Diyorum ki tekel bayi diyorum. Salih abi benim bir 0.40 bırakır mısın diyorum. Adam poşete gidip bırakıyor. Yani düşünün bu parayla yapılacak şeyler değil. Dost, samimiyet, samimiyetlik bir şey.
Tabii canım, dostluk ve samimiyetlikle alakalı.
Yani kısacası Oltacı Salih farkı arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Bu dediğin gibi bu takım malzemeleri de
Yani bunlar pahalı bedenler. Arkadaşımızdan az önce bedenli adam geliyor böyle kesiyor. Arkadaşlar bunu yapmayın.
ha bedenini kestiler değil mi senin?
Bedeni kestiler ya. Üstünde balık vardı bir de ya. Ya balığı da geç, rapalayı da geç. Ben ip...
Niye? Yoruldular. Bakın arkadaşlar şu işi yapmayın. İşte bedenime dolandı. İşte bedene bakasın yapmayın arkadaşlar bunu. Sadece gelin rapala kopsun veya kurşun gidebilir.
Balık gelir.
Bu yontlu olacak şeyler. Gelin arkadaşa şey yapın yani. Deyin ki ya arkadaşım kusura bakma vesaire bu gibi şeyler. Ama kesin şu kesme işlemi yapmayın arkadaşlar.
Ya yazık günah.
Yine söylüyorum. Bugün kolay değil. 125 metre ip 700 TL olmuş arkadaşlar. Bakın bunu yapmayın.
Aynen öyle.
Yazık günah. Senin şimdi ama kurtarıyor mu peki ipin şu anda?
Yani kurtarıyor ama bir o 40 metre falan gitti. 40-50 metre gitti ipim.
Yazık günah olmuş.
Evet, devam ediyoruz avımıza. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, avımız sonlandı. Bir tane güzel balık kaçırdım. Tabii alan arkadaşlarımız çok oldu da işte biz alamadık, nasibimizde yoktu. Hiç alamayan da oldu tabii. Hani balık göremeyen de oldu. Biz gene ona <laughs> rağmen şanslıydık, öyle diyelim. Arkadaşlar bu aralar hep soruyorsunuz niye video atmıyorsun sürekli diye. Tabii 3 ay oldu video atmayalı. Bu aralar Almanya'ya gitme gibi bir durumum var. O yüzden Almanca kursları görüyorum. Hafta içi, hafta sonu full gördüğüm için balığa ara vermiştim. Yani kendimi oraya odakladım arkadaşlar. Artık hakkınızı helal edin. Kanalı beğenmeyi unutmayalım. Abone olalım. İmkanı olan varsa da katıl butonuna bassın. Cansınız, seviliyorsunuz. Hadi bakalım.